Neredesiniz benim güzel ailem? Bakın son sınav notlarıma. Hepsinden 100 puan aldım.
Vay be Limon, bir bakalım hakikaten 100 puan mı almışsın gerçekten?
Evet aldım. Ama ayıp ediyorsun bana anne.
Gerçekten almışsın. Tebrik ediyorum seni aşkım.
Her şey sizin için canlarım. Şimdi akşam için bu başarımı kutlamak adına ıstakoz ve yengeç yakalayacağım. Ahanda iyi kalpli hayvan lafının üzerine gelirmiş derler. Bugün kısmetli günümdeymişim gerçekten. Şu yengeçin büyüklüğüne bakın. Aman beni ısırmasın da yine. Çok acıyor çünkü. Gel buraya. Yeter artık, bence fazlasıyla avladım. Eve dönüp hazırlık yapmam gerek. Öncelikle temizledikten sonra pirinç pilavımı blenderdan geçiriyorum. Kaynatma işleminden sonra lezzetli yemeğimiz artık hazır. Annemler de soğumadan yemeğe yetişirler umarım.
Biz geldik Limon, neredesin?
Ben buradayım anne. Hoş geldiniz.
Ben pek hoş göremedim sanki. Bu kıyafetinin haline böyle. Çıkar hemen de makineye atalım. Ayrıca çok acıktım ben Limon.
Merak etme anne. Bugün yemekler benden.
Hay sen çok yaşa Limon. Umarım bu bütün emeğinin karşılığını YouTube videolarını beğenip abone olan güzel insanlar sayesinde alırsın.
Umarım anne. Ayrıca arkadaşlarım yorumlara biz bir aileyiz yazarsa çok mutlu olurum. Herkese gerçekten minnettarım.